Bugün size yeni keşfettiğim genç bir yazardan ve bu yazar üzerinden Türkiye'deki şu anki edebiyat dünyasında doğru ve yanlış bulduğum şeylerden bahsetmeyi düşünüyorum. Yazar Selin Solaris, Raven Suikastçısı diye bir kitabıyla gündemde. Selin Solaris'in benim ilgimi çekme nedeni kitabının ya da kitaplarının içeriği değil. Belki ileride iyi bir yazar olacak olmayacak onu bilemem. O ayrı bir tartışma. Selin Solaris'in benim ilgimi çekme nedeni sosyal medyadaki performansı. Kitap yazarkenki psikolojisini, ruh halini, duygularını müthiş bir şekilde ifade ediyor. Mesela kendi yarattığı karaktere aşık olması, karakterleriyle ilgili kurduğu tutkulu ilişki, bunlar beni etkiledi. Bunlar mesela daha ciddi yayın evlerinin ciddi yazarlarında artık pek göremediğimiz şeyler. Artık yazarlar karakterlerine dair, günümüz Türk edebiyatındaki hani ciddi, biraz daha belli bir yaşın üstündeki yazarlar kendi karakterlerine dair bir heyecan duyuyor gibi görünmüyorlar. Kendi yarattıkları roman karakterlerine dair. Zaten hani böyle çok büyük iz bırakan roman karakteri de ben o kadar hani son dönemde çıktığını sanmıyorum. Ancak ne olabilir? Hani direkt kitabın ismi karakterin ismi ise veya işte televizyona da geçerse dizi olarak, mesela hani Behzat Ç. Karakteri bir roman karakteriydi. Bu biliniyor. Niye? Hem kitabın ismi bu oldu hem de bunun televizyonda dizisi yapıldı. Ama böyle olmasaydı bu da bilinmeyecekti. Mesela bir Hasan Ali Toptaş tartışması olmuştu birkaç yıl önce. Bu tartışmada da Hasan Ali Toptaş'ın romanlarındaki karakterler kimsenin umurunda olmamıştı. Sadece Hasan Ali Toptaş'ın kendi karakteri tartışılmıştı. Neden bizim düşündüğümüz kadar iyi bir insan değilmiş? Neden aslında kadınlarla ilişkileri yanlışmış gibi. Hani adamın romanlarının karakteri değil, kendi karakteri tartışılmıştı. En son gene edebiyat dünyasında bir taciz tartışması oldu. Orada gene farklı yazarların birbirleriyle birbirlerinin karakterlerini tartıştığını gördük. Sen niye böyle davrandın? Ben niye böyle davrandım? İşte şu kişiyi dışlamalı mıyız, dışlamamalı mıyız? Ama romanlarındaki karakterler, kurguladıkları karakterler gene tartışmanın konusu olmadı. İşte bu Selin Solaris gibi yazarlarda bu farklı. Bunlar gerçekten karakterlerinden duydukları heyecanla yaşıyorlar yazarlık sürecini. Ve bunlar çok genç insanlar, işte yirmi üç yirmi dört yaşında birçoğu. Ve bu bana ilginç geliyor. Çünkü bu tavırları edebiyatın ruhuna, doğasına, özüne ötekilerden daha yakın bir tavır. Yani daha ciddi, daha eski kuşak, kırk yaş ve üstü diyelim ya da otuz yaş ve üstü diyelim. Yazarlara göre bunlar daha edebiyatın ruhuna yakın bir tarafta kalıyor. Bu da bana ilginç geliyor. Şimdi biraz geriye gidelim. Başka bir kitap göstereceğim size. Romanda Öteki, Ötekinin Romanı, Osmanlı Romanında Yabancılar ve Azınlıklar. bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz on dört döneminde Osmanlı'da ya da Türkiye'de diyelim yazılmış romanları inceleyen bir kitap. Şimdi bu kitabı incelerken şunu fark ettim. O dönemin romanlarında şu ankilere göre daha özgür, daha cesur bir dünya varmış. Mesela Türk erkeklerinin Rum fahişelerle olan maceraları, bunlardan gelişen çılgın olaylar, böyle işte Beyoğlu'ndaki randevu evleri, karanlık bir dünya, böyle kötü kadınlar varmış mesela. Femme fatale kadınlar, gizemli olaylar ve Türk erkeklerinin tabii Rus ve Doğu Avrupalı kadınlarla olan maceraları da. Peki bunlar da hani hem macera yönünden o dönem güzel anlatılıyormuş ama buna ek olarak edebi olarak da güzel anlatılıyormuş. Yani psikolojik derinlik de varmış, edebi dil de varmış ama bir yönüyle de dediğim gibi böyle maceralı, çılgın bir dünya. Şimdi iki bin yirmi beş yılına geliyoruz. Şu anki hani ciddi edebiyat olarak sunulan şeylere baktığımızda bu kadar e, çılgın bir dünya kesinlikle yok. Hep böyle işte beyaz yakalının sıkıcı hikayeleri. Yani ama günümüzde de mesela Türk erkekleri Ukrayna'ya gidiyor. Mesela Ukraynalı kadınlarla birçok boyutta ilişkiler yaşıyor falan hani ama gerçi şu an savaş yüzünden durdu ama hani son on sene yirmi seneyi kastediyorum. Bunlarla ilgili mesela bir şey göremiyoruz. Yani biraz sanki hani zamanda ileri giderken edebiyatın zamanı olarak sanki geriye gitmişiz gibi. Böyle bir taraf var. Yani bu biraz şununla ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Hani günümüzde ciddi edebiyatçı rolü biraz da ahlak satan bir rol. Yani çok ciddi görüneceksiniz, çok ahlaklı görüneceksiniz. Ama tabii seküler ahlak daha çok. Hani çünkü edebiyat dünyasının hani daha merkezini elinde tutan yayın evleri daha çok seküler, laik yayın evleri. O yüzden hani bir İslami ahlaktan söz etmiyorum burada. Seküler ahlak. Bunun bir boyutunu da feminizm oluşturuyor denilebilir. Yani mesela kötü kadın karakteri bazı polisiyeler dışında neredeyse yok. Hani en fazla ne olabiliyor mesela? Kızına kötü davranan anne. Hani en uç kötü kadın karakteri bu olabiliyor. Hani onun dışında mesela kadınları hep iyi gösterme merakı var. Ama hani şöyle enteresan bir şey de var. Aslında çok ciddi kötü erkek karakter bile o kadar yok. Olduğu durumlarda da hep bir toplumsal mesaj vermek için. Hani bu adam bir şeyi yanlış yapıyor, bakın bunu görün gibisinden karton kötü erkek karakterler var. Yani kötü kadın karakter neredeyse hiç yok. Kötü erkek karakter biraz var ama onlar da dediğim gibi hep bir mesaj vermek için. Yani edebiyatın gerçek o derin kötü ruhuna giren bir şey ben göremiyorum. Ha bunun istisnası işte bu anlattığım yeni genç yazarlar. Kendini edebi görmeyen, hani belki o kadar edebiyat bilgisi de olmayan ama buna rağmen sezgisiyle, duygusuyla belki edebiyatın daha doğasına daha yakın olan bu genç yazarlar. Gene bir örnek daha vereyim. Mesela Büşra Küçük, Kötü Çocuk. Şimdi mesela kötü kelimesini zaten direkt kullanmış. Yani kötü karakter diye bir şeyin edebiyat için gerekli, doğal, normal olduğunu, edebiyatı derinleştirenin zaten bu olduğunun farkında. Gerçi bu da gene bir kötü erkek karakteri, kötü kız karakter değil ama buradan hani şuna gelmeye çalışıyorum. Yani bu daha ciddi, daha fazla edebiyat bilgisi olan, hani kitapları ciddi yayın evlerinin ciddi editörlük süreçlerinden geçen yazarların edebiyatın ruhundan uzaklaşıp daha plastik, yapay, steril, hani şekilsel olarak belki tamam mükemmel, hani kitaplarda kurgu hatası olmayabilir ya da dil bilgisi hatası olmayabilir ya da siyasi doğruculuğa ters bir şey belki olmayabilir. Hani şekilsel olarak kusursuz ama içerik olarak ruhsuz ve yapay bulduğum, hani bu tırnak içinde ciddi edebiyatçıların böyle bir dünyası var. Bunun karşısında da dediğim gibi bu popüler genç yazarlar. yirmi beş yaş altı, bunlar başka yayın evlerinden çıkıyor. Apayrı bir dünyaları var. Mesela Selin Solaris'e bir röportajda soruyorlar. Okuduğun Türk yazarlar kimler? Söylediği isimler kesinlikle hani bizim edebiyatta bildiğimiz büyük isimler, ciddi isimler değil. Çoğu belli bir yaş üstünün hiç duymadığı isimler. Mesela diyor ki Işıl Limae. Kim Işıl Limae? Şimdi ben onu oturdum araştırdım. O da hani iyi kurgu yapan, karakterleriyle iyi ilişki kuran bir yazar. Ee, ama hani burada dediğim gibi hani şu ilginç. Mesela Selin Solaris'in diyelim ki hani şu anki ünlü yazarlar mesela Orhan Pamuk'a dair, Ahmet Ümit'e dair, Ahmet Altan'a dair ya da her kimse, bunlara dair artı ya da eksi bir söylemi yok. Bunları aşmaya çalışıyor değil, bunların altında eziliyor da değil. Tamamen ayrı bir dünyada. Bu bana ilginç ve değerli geldi. Hani sonuçta edebiyatta hep bir, bir önceki kuşağı aşma mücadelesi olur. Şu anki bu en genç dediğim yazarlarda böyle bir mücadele de yok. Tamamen kendi dünyalarındalar. Hani bunlar Orhan Pamuk'u ya da Ahmet Ümit'i, Ahmet Altan'ı her kimse aşmak gibi bir dertleri yok. Kendi okurları var, kendi dünyaları var, ayrı yayın evleri var, kendi aralarında takılıyorlar. Bu bana değerli geldi. Şimdi Türkiye'deki büyük ciddi edebi yayın evi olarak düşündüğümüz yayın evlerinin Türk yazarlarına şöyle bir etkisinin olduğunu düşünüyorum. Çok yoğun bir editörlük yapılıyor. Her şey çok sıkı tutuluyor ve bunun sonucu olarak ortaya sıkıcı ve ruhsuz kitaplar çıkıyor. Peki bu nasıl böyle oluyor? Yani bunlar bu kadar işi ciddiye alıyor, çok disiplinli çalışıyor, çok yoğun çalışıyor. En ufak virgüle kadar inceleyip sık dokuyorlar ama ortaya çıkan sonuç sıkıcı ve ruhsuz. Neden böyle? Biraz bunu belki şuna benzetebiliriz. Bütün kadınların aynı makyajları yapıp, aynı kuaförlere gidip, aynı saç modellerini yapıp sonunda hepsinin birbirine benzemesi. Yani bu büyük ciddi edebi yayın evlerinde de böyle bütün yazarları aynılaştıran yanlış bir aşırı yoğun editörlük anlayışı olduğunu düşünüyorum. Hani belki de mesela şöyle olsa daha iyi olacak. Hani hiç editörlük yapmadan direkt olduğu gibi bassalar belki de ortaya daha doğal bir şey çıkacak. Tabii bu aşırı editörlük dediğim şeyin bir boyutu da doğal olarak hep aynı yazarlarla çalışmaları ve bir şekilde okur da bunlara alışıyor ve ortaya böyle bir sıkıcılık toplamı çıkıyor gibi düşünüyorum. İşte bu daha genç yazarlar, bu Selin Solaris şu an en popüler ismi olduğu akım bize bambaşka bir dünya gösteriyorlar buna karşı olarak. Ve bu yüzden de bana çekici geliyor. Dediğim gibi bu kitapların hepsi bana kitap olarak çekici gelmiyor. Yani mesela Selin Solaris'in kitapları bana o kadar hitap etmiyor. Garip İngilizce isimlerle dolu. Hani tuhaf bir büyücülük falan. Hani ben romanda büyüyü severim ama bu tarz değil. Fantastik edebiyatı aslında severim ama bu tarz fantastiği sevmem. Burada aslında içerik olarak benim o kadar sevmediğim bir şey var ama Selin Solaris'in ruhu ve tavrı beni heyecanlandırıyor. Yani ayrı bir dünyanın var olduğunu hatırlatıyor. O yüzden sempatiyle okuyorum ve sosyal medyada izliyorum. Onun en yakın arkadaşı olan, birlikte imza günlerine gittiği bu Işıl dediğim diğer yazarın kitaplarını biraz daha çok sevdim. Ama Selin Solaris'in de sosyal medya performansını sevdim. Türkiye'de edebiyat neden sıkıcılaştı? Bunun birkaç boyutu var. Benim burada özellikle vurgulamaya çalışacağım nokta şu. Sıkıcı edebiyat risksiz edebiyattır. Hani ilginç şeyler yaparsanız, yeni şeyler yaparsanız, eğlenceli şeyler yaparsanız, zevkli şeyler yaparsanız birilerini de bu rahatsız eder. Hani mesela bazı okurlar çok sever, bazı okurlar da sizi cancel'lamak isteyebilir. Sizin kitaplarınızın, sizin yazarlarınızın toplumdan dışlanmasını isteyebilir. İlginç bir şey yapmanın böyle bir riski vardır. Yani iyi, yenilikçi, değişik bir edebiyat eserinin hem taraftarları olur hem karşıtları olur. Ama sıkıcılık daha güvenli bir yoldur. Yani hep sıkıcı yazarlarla sıkıcı kitaplar çıkartırsanız insanları o kadar rahatsız etmezsiniz. Çünkü ortalama söylemler, ortalama bir ahlak algısı, genel toplum ortalamasına ya da en azından top, bütün toplum ortalamasına demeyeyim de sizin okurlarınızın genel ortalamasına yakın gidersiniz. Bu şekilde de kimseyi sinir krizine sokmazsınız ama ilginç bir şey de üretememiş olursunuz. Bizdeki dediğim gibi büyük ciddi yayın evleri bu yolu izliyorlar gibi gözüküyor. Bu olurken bu işin bir yönü. Yani ilginç kurgular, ilginç hikayeler, ilginç kahramanlar, ilginç maceralar bu ciddi yayın evlerinde göremiyoruz. Bu işin bir yönü. Diğer bir yönü de dilin giderek biraz basitleşmesi, konuşma diline yaklaşması. Yani o eski özgün edebi dilin de artık o kadar kalmaması. Ki bu şu demek değil, yani dil bilgisi ya da imla olarak kitaplar yanlışlarla dolu. Hayır, o anlamda değil. Dediğim gibi çok steril bir editörlük yapılıyor artık, eskisi gibi öyle imla hatası, Türkçe hatası falan çok azdır. Ama Dilin lezzeti yok. Ha, onlara sorarsan onlar doğru dil, dil kullandıklarını düşünüyor olabilirler. Ama gerçeğine baktığımızda o eski büyük yazarların o çok lezzetli dili artık yok. Onun yerine steril bir dil var. Tam konuşma, tam sosyal medya dilini yüzde yüz yakalasa belki o da ayrı bir özgünlük olacak. Ayrı bir yaratıcılık çıkacak oradan. Hani sosyal medyanın gerçek ruhunu edebiyata tam yansıtsan ama o da tam yapılamıyor. Hani böyle ara bir şey. Ne tam o sosyal medyadaki yüzde yüz doğal dil, ne de gerçek edebi dil. Hani ikisini de tam tutturamayan böyle arada bir ruhsuz, tatsız, bana plastik gelen bir dil ortaya çıkıyor. Sonuç olarak ben daha dediğim gibi yirmi beş yaş altı gerilim, fantastik, büyü böyle konularda şu anki edebiyat dünyasının hiç ciddiye almadığını düşündüğüm, adını bile duymadığını, duymak istemediğini düşündüğüm bu yazarları edebi olarak kısmen daha ciddiye alıyorum. Yani kitaplarını çok beğendiğim için değil, edebiyatla kurdukları ilişkinin daha doğru bir ilişki olduğunu düşündüğüm için edebiyatı bir ahlak satma mekanizması, bir seküler ahlak, laik ahlak satma mekanizması olarak değil, gerçekten edebiyat olarak gördüklerini hissettiğim için bu yazar kuşağına kitaplarının kalitesinden bağımsız olarak özel bir hayranlığım var. Daha eski klasik ciddi edebi takılan hani bu kırk yaş üstü yazarların kitapları içerik olarak her şeye rağmen biraz daha belki edebi değer taşıyordur daha fazla ama ahlak satan o tavır nedeniyle ben o kısmi edebi değerden de artık zevk alamıyorum ve bu hani yeni kuşağın tarafında görüyorum kendimi ki onlarla aslında bir ilişkim de yok, tanışıklığım da yok ama önemli değil hani. Orada gerçekten yeni bir ışık görüyorum. Bunu anlatmak istedim.